Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde bugün neler oldu beraber bakalım. Ayrıntılar için lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Hakan Firuze'ye aşık olduğunu sonunda söyledi. Firuze inanmadı, bastı tokatı Hakan'a. Hakan öptüğü için sana inanacağımı mı sandın dedi. Hakan arkadaşının yanına gitti. Ona Firuze'nin inanmadığını söyledi. Arkadaşı haklı dedi Firuze. İşinde gücünde olman lazım Hakan. Hakan Firuze'yi ikna etmek için yollar aradı. Tekrar Firuze'nin karşısına çıktı. En baştan tanışmak istiyorum seninle dedi. Tabii Firuze Yusuf'u görünce Hakan'ı saklayacak yer aradı. Hakan vazgeçmedi. Yine Firuze'nin iş yerine gitti. Firuze Hakan'ı dükkandan da kovdu. İstemiyorum seni dedi. İstemiyorum. Fakat Hakan vazgeçmeyeceğim asla dedi. Hakan bakkalda, kasapta bile Firuze'nin karşısına çıkarak Firuze'yi şaşırttı. Bakalım Firuze aşkına karşılık verecek mi? Bora Gönül'e sana istemediğim bir şey yapmam dedi. Ama Yusuf'la bir daha görüşmeyeceksin. Aksi takdirde anlaşmayı bozarım. Ona göre Gönül dedi. Müjgan'a bir taksi çarpıp kaçtı. Gönül'ün rüyasına girdi ablası. Bora Gönül'e destek oldu. Gönül ablasıyla konuşmak istedi. Bora izin verdi tabi ama Müjgan cevap veremedi. Cihan Müjgan'a araba çarptığını duyunca hastaneye koştu. İkbal Hanım da hastaneye koştu. Bora'dan izin istedi. Gönül de ablasını görmek istedi. Fakat Bora izin vermedi. Müjgan'ın durumu iyi değil. Bunu gören Cihan, Müjgan'ı acı içinde görünce Bora'yı arayıp Gönül'ün gelmesini istedi. Fakat Bora Cihan'ı tersledi. Gönül'ü hastaneye götürdü. Ömer, Bora'nın hastaneye geldiğini Cihan'ı arayıp söyledi. Yusuf da vardı hastanede. Bora Yusuf burada ne arıyor diye bağırdı. Yusuf'la Bora birbirlerine girdiler. Gönül ablasıyla karşısında karşılaşınca duygusal anlar yaşandı. Yusuf ve Gönül baş başa kalınca özlemle birbirlerine sarıldılar. Ne kadar çok birbirlerini özlediklerini anlattılar tabii. Bu sarılmayı Bora da gördü ve yumruk yumruğa birbirlerine girdiler. Gönül'le Cihan araya girdiler. Bora bunun bedelini sana ödeteceğim Gönül dedi. Yusuf'un aklı hep Gönül'de. Bu durum psikolojisini de etkiliyor, sağlığını da etkiliyor. Gönül'ü kurtarmanın yollarını arıyor. Diğer taraftan Mine'nin babaannesinin ahiretliği vefat edince taziyeye gitti. Mine evde yalnız kaldı. Fakat babaannesi gitmeden Leyla'ya Mine'nin yalnız olduğunu söyledi. Mine'ye sahip çıkmalarını istedi. Leyla Mine'nin yokluğuna, ilgisizliğine dayanamıyor.
Yusuf Arzu Hanım'ı ziyaret etti. Önemli bir konuda yardım istiyorum dedi. Arzu Hanım'ın şoförü olmak istediğini, Gönül'e daha yakın olmak istediğini Arzu Hanım'a söyledi. Arzu Hanım da bu teklifi kabul etti. Bakalım ilerleyen bölümlerde daha neler olacak. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.